Sevgili gençler merhabalar. Emekle Yürü Koş'un Emekle serisine hoş geldiniz. Birinci konumuz doğru açılar. Doğru açılar emekle kısmı, yani en temelden konuyu ele alacağız. Açıyla başlıyoruz. Açı demek başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışının arasında kalan aralığa ya da birleşimine biz açı olarak isim vereceğiz. Şöyle ki A noktası başlangıcımız olsun. AB ışını. Daha sonra bir de AC ışını olsun. Bu iki ışının birleşimine biz açı diyeceğiz. Bunu alfa, beta, teta gibi sembol açılarla ifade edeceğiz. Bunun yanında ABCD diyebilirsiniz. Açı çeşitleri. Birincisi dar açı. Dar açı dediğimiz açı türü 0 küçüktür alfa, bu da küçüktür 90 derece arasındaki açı türlerine biz dar açı adını vereceğiz. İkinci açı türüm dik açı. Yazalım dik açı. Dik açı da sevgili gençler, eğer alfa açısı 90 derece oluyorsa biz bu açılara da dik açı adını vereceğiz. Şöyle ki dik açı iki doğrunun dik kesişmesi şu şekilde bir tane kare ortaya bir tane nokta şeklinde gösterilir. Şu D1 doğrusu, bu da D2 doğrusu ise D1 doğrusu ters bir büyük T diyorsunuz. Daha sonra da D2 gördüğünüzde bu şu anlam ifade ediyor. D1 doğrusu D2 doğrusuna diktir demek. Geniş açı. Üçüncü açı türümüz geniş açı. Bu açı türü de 90 dereceden büyük olmak zorunda. 180 dereceden küçük olmak zorunda. Biz bu açı türlerine de geniş açı adını veriyoruz. Şimdi şunu bir araştırın isterseniz. Bir alfa açısı 180 dereceden büyük oluyorsa biz bu açı türüne ne diyoruz? Doğru açı sevgili gençler, doğru açıda bu şekilde tanımlanmış. Doğru üzerindeki açı olarak da isimlendirebiliriz. 180 derecedir. Yarım çember olarak da ifade edilebilir. Tam açı çemberin tamamı, yani görmüş olduğunuz şu açının tamamı da 360 derece olarak ifade edilir. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. Bunun sebebi işte burada yazılı 180 derece oluşudur. Üçgenin açı kısmında bunun neden böyle olduğunu ispat edeceğiz. Tümler açı şöyle ki iki tane açımız var, alfa ve beta. Bu iki açının toplamı eğer 90 derece oluyorsa biz bu açı türlerine tümler açı adını vereceğiz. Şöyle ki mesela bir alfa açısı var, bir tane beta var, bir tane teta var. Bunların toplamı 90 derece ise biz bu açı türlerine tümler açı demeyeceğiz. İki tane açının toplamı 90 derece olmak zorunda. 70 derecelik açının tümleri, yani 90'a tamamlayanı 20 derecedir. Alfa yani bir 90 olmak zorunda. Eksi alfa dediğimizde eksi alfa artı alfa birbirini götürecektir. 90 eksi alfanın tümleri alfadır ya da alfanın tümleri 90 eksi alfa olacaktır. X artı 10 derecelik açının tümleri ise 10 ile 80'in toplamı 90'dır. X'i istemiyorum ben. X'in olmaması gerekiyor. Eksi x dediğimizde de X artı 10 derecelik açının tümleri 80 eksi x derece olmak zorundadır. Bütünler açıya bakalım. Bütünler açıda yine aynı şekilde alfa ile beta'nın toplamı eğer 180 derece oluyor ise biz bu açı türlerine de bütünler açı deriz. Zaten bunu doğru açıda çok kullanacağız. Komşu bütünler açı şeklinde. Alfa açısının bütünleri 180 derece eksi alfa olmak zorundadır. Toplamları bize 180 dereceyi verir. Diğer taraftan 100 derecelik bir açım var. Bu 100 derecelik açının da bütünleri 80 derecedir. 2x artı 40'ın şöyle bakalım bir 40 dereceyi 180 dereceye tamamlayalım. Buradan da ne gelecek? 140 derece gelecek. Ve ben şu 2x'i istemiyorum. O zaman eksi 2x dediğimde bu iki açının toplamı 180 derece olacağından 2x artı 40'ın bütünleri 140 eksi 2x derece olacaktır. Peki x eksi 10 derecenin bütünleri nedir? Burada da şu eksi 10 ile 190 dereceyi toplarsam 180 dereceyi verir. Şu x'i de istemiyorum ben. O yüzden x eksi 10 derecelik açının bütünleri 190 eksi x derece olur. Şimdi bu konuyla alakalı biraz soru çözelim. Tümleri 50 derece olan açının bütünleri kaç derecedir? Eğer bir açım var benim. Bu açı 50 derece olarak verilmiş bize. Bunun neyi lazım bize? Yani tümleri 50 derece ise o zaman ben 90 dereceden 50 dereceyi çıkarır isem burada bulmuş olduğum değer 40'tır. Yani 40 derecelik açının tümleri 50 derecedir. Ama ne diyor bize? Bu 40 derecelik açının bütünleri nedir? Yani 180'i tamamlayanı. O yüzden 180 dereceden de 40 dereceyi çıkardığımda bulmuş olduğum değer 140 derecedir ki 40 derecenin bütünleyine 140 derece olur. Tümler iki açıdan biri diğerinin iki katı olduğuna göre küçük açı kaç derecedir? Biraz denklem soruları bunlar. Tümler iki açıdan biri diğerinin iki katı. Yani şöyle yapabiliriz. Birinci açı alfa ise iki katı olduğu için ve bunlar tümler olduğu için iki katı olduğu için 2 alfa, tümler olduğu için toplamları 90 derece. Yani bu şekilde yapmak bence daha güzel. Diğer türlü hani alfaya 90 eksi alfa demek de şık bir çözüm ama bu soruda bence bu yöntemi kullanmak daha uygun diye düşünüyorum. 3 alfa eşittir 90 derece ve buradan alfa eşittir 30 derece bulunur. Bunun tümleri de nedir? 60 derecedir. Şöyle baktığımızda 60 derece 30 derecenin iki katı olur. Küçük olan açı istenmiş. Küçük olan açı da 30 derecedir denir. Burada tümleri x artı 10 derece olan açının bütünleri diyor kaç derecedir? Yani benim elimde bir tane x artı 10 derecelik açım var ama bu açı bir önceki açının tümleri olduğu için bu açının tümlerini bulmam gerekiyor. Yani bu açının tümleri 80 derece eksi x derecedir. 80 eksi x derecedir.
Ve bu açı benim asıl açımdır. Bu açının da ne isteniyor benden? Bütünleri isteniyor. Peki bakalım bütünlerine. 80'e 100 eklemem gerekir. Eksi x'in de olmaması gerekir. Artı x. Bu da nedir? 80 eksi x'in bütünleri 100 artı x derecedir. Peki tümler iki açının oranı 2 bölü 7 ise küçük olan açı nedir demiş. Şimdi burada bir bakın şöyle 2K'ya 7K'dır aslında. Burada sadeleşenler EBOB'lardır. EBOB'ları bu şekilde yazabilirsiniz. 2K 7K. Birinci açım 2K, diğer açı da 7K olmak üzere bunların toplamları tümler dediği için 90 derece olmak zorundadır. 90 derece. Peki buradan da 9 tane K eşittir 90 derece oluyor ise buradan her iki tarafı 9'a böldüğümüzde K'nın 10 derece olduğunu ve 2K'lık bir açım vardı. 2 çarpı 10'dan da 20 derecelik bir açı bulurum. 7 çarpı K'dan da 7 çarpı 10'dan da yine 70 derecelik bir açı bulurum. Ne diyor bize? Küçük olan açı nedir? Küçük olan açı da 20 derece olur. Tümleri bütünlerinin alt katı olan açıyı bulalım demiş. Tümleri bütünlerinin. Şöyle bir soru. Şöyle yapalım. Şimdi bizim asıl açımız alfa olsun. 1. Bu açının tümleri nedir? 90 eksi alfadır. Peki bütünleri nedir? 180 eksi alfadır. Ne diyor? Tümleri bütünlerinin alt katı. Tümleri bütünlerinin alt katı olan. Şimdi burada tümleri bütünlerin alt katı değil, bütünleri tümlerin alt katı olmak zorunda. Çünkü öbür türlü yani soru biraz sıkıntıya girer. Tümleri bütünlerin alt katı olma şansı var mı? Yok. Evet, bakalım. 180 eksi alfa aslında ne eşit olmak zorunda? 90 eksi alfanın alt katına eşit olmak zorunda. Bu durumda 180 eksi alfa eşittir 540 eksi 6 alfa. Buradan 5 tane alfa eşittir 360 gelir. Ve buradan da sevgili gençler alfa eşittir 5'e böldüğümde 72 derece elde edilir. Bu açıyı bulalım demişiz. Tümleri bütünlerin tam tersi olacak. Şöyle yapalım. Bütünleri tümlerinin alt katı olduğunda bu ifadeyi bu şekilde ters çevirdiğimizde bütünleri tümlerinin alt katı olan açıyı bulalım. O da 72 derecelik bir açıdır diyoruz. Tümleri ile bütünlerinin oranı 1 bölü 4 olan. Şimdi bu soruda da yine alfa diyeceğim. Bunun tümleri 90 eksi alfa. Yine bütünlerine de 180 eksi alfa dedikten sonra ne diyor bize? Tümleri bütünlerinin yani 90 eksi alfanın 180 eksi alfaya oranı 1 bölü 4 oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 360 eksi 4 alfa eşittir 180 eksi alfa olur. Peki 360'tan 180'i çıkartıyorum, 180 derece. Buradan da 4 alfadan da alfayı çıkartıyorum. 3 alfa. Her tarafı 3'e böldüğümde alfanın 60 derece olduğunu buluyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, açıortay. Açıortaya bakalım. Açıortayda şöyle bir açı var. Bu açıyı söylemiştik. Şöyle bir açımız var. Bu açıya da A, B, C diyelim. Şu şekilde. Evet. Şuraya A diyelim. A, B, C şeklinde olsun. Açının gösterimi M, A, B, C şeklinde olacaktır. Şu şekilde. Ve bu açıyı da şöyle iki eşit parçaya bölen doğru parçasına, yani şurada BD dersek burada BD ışını nedir? Açıortaydır. Açıortayın kendine göre spesifik özellikleri var. Açıortay üzerindeki noktadan kollara indirilen dikmeler yani en genel halidir. Daha doğrusu en özel hali diyelim, spesifik halidir. Ama daha özel halleri vardır. Yani 90 orada özel bir açı. Onun tanımlamasını açıortay kısmında yaparız. Şimdi bilmemiz gereken sadece açıortay. Açıortay dediğimiz, bakın ben yıllarca açıortayın şu iki çizginin açıortay olduğunu düşünerekten soru çözümü yapmıştım öğrencilik hayatımda. Ama açıortay dediğimiz efendime söyleyeyim eleman şu ışının kendisi, şunun kendisi bizim için açıortaydır. Bunu es geçmeyelim, önemlidir. Şimdi şöyle bir soru verilmiş. Bir doğru açı var. Doğru açı 180 dereceydi. Alfa, alfa, beta, beta dediğimde iki tane alfa ile iki tane beta'nın toplamı 2 alfa artı 2 tane beta eşittir 180 derece. Bu durumda alfa ile beta'nın toplamı da iki parantezini alır. 2'ye bölersek 90 dereceyi elde ederiz. Daha sonra gençler şöyle bakalım bir alfa, alfa, beta, beta dediğimizde yine açıları toplayalım. 2 tane alfa var, 40 derece var ve buradan da 2 tane de beta yanından geldi. 180 derece oldu. Buradan 2 tane alfa ile 2 tane beta'nın toplamı 40'ı diğer tarafa gönderdik. 140 derece oldu. Alfa ile beta'nın toplamını da 2'ye bölersek 70 derece olur. Bizden de ABC açısı istenmiş. Yani şurası, yani 70 artı 40 derece isteniyor. Buradan da 110 dereceyi elde ederiz. Sırada paralel iki doğrunun bir kesenle yapmış olduğu açılar var. Şimdi iki tane paralel doğrumuz var. Bu doğruları şöyle göstereceğiz. Bakın D1 doğrusu paraleldir D2. Yani bu bizim olmazsa olmazımız bu konuda. Yani bunu görmek zorundayız. Yani bununla işlem yapacağız. O yüzden bunu en temel yani yapılarda, sorularda görmemiz gerekiyor. Ya da en basitinden şu iki çizgiyi, yani ok işaretini görmemiz gerekiyor. Yani bu oklar da iki doğrunun birbirine paralel olduğu anlamı kazandırıyor bize. Birincisi yöndeş açı. Yöndeş açı demek sevgili gençler aynı yöne bakması demek. Aynı yöne bakan Açılara yöndeş açı denir. Peki burada aynı yöne bakanlara bakalım. A açısıyla X açısı tabi bu yöndeş açılarda birbirine eşit olacak. Sonra B açısına karşılık Y açısı. Daha sonra C açısına karşılık Z açısı ve D açısına karşılık da T açısı aynı yöne baktıkları için bu açılar birbirine eşit. Neden birbirine eşit? Yöndeş açı oldukları için birbirine eşittir. Sevgili gençler, çok fazla kullanıyoruz. O yüzden yöndeş açıyı bilmekte fayda var. İç ters açı yani Z kuralı. Bu açıyı da yine çok fazla kullanıyoruz. Z'ye benzeyen bir yapıdır. Yani şu şekilde bir Z'dir. Ya da şu formatta bir Z olmak zorunda. Köşe açıları birbirine eşittir diyeceğiz. Yani şu açılar gördüğünüz gibi birbirine eşit. Yukarıdaki yapıya baktığımızda burada sevgili gençler Z'yi oluşturan A ve Z'dir. Tabii iç ters açılar yani Z kuralı açılar da birbirine eşit olmak zorunda. A eşittir Z'dir ve daha sonra D eşittir Y'dir şeklinde açılar vardır ve bunlar birbirine eşittir. Dış ters açı arkadaşlar ben kullanmıyorum. Yani zahmet edip siz de ezberlemeyin. Gerek görmüyorum ben. Yani neden böyle bir açı tanımlamışlar onu da anlamış değilim. Karşı durumlu açılar yani U kuralı. Bakın U'ya benzeyen bir yapıdır ya da bazı kaynaklarda C olarak geçer. Şurası A, burası B ise şöyle A artı B'nin 180 derece olduğunu söyleriz. İspatı zaten çok kolaydır. Z'den gelir. Şurası B'dir. Doğru açı olduğu için 180 derecedir. Yukarıdaki şablona baktığımızda burada D'nin ve Z'nin toplamı 180 derecedir. Daha sonra A'nın ve Y'nin toplamı da yine 180 derecedir. Yani karşı durumlu açılar U kuralı eşittir 180 derecedir. Son olarak bir de bakın ters açımız var. Ters açıya bakalım. Ters açıda komşu olmayan iki açının, daha doğrusu bir açının komşusu olmayan açı o açının ters açısı oluyor. Yani şöyle sırt sırta olan açılar bu açıların komşu açısı pardon ters açısı oluyormuş. C açısı D açısı şeklinde. Evet. Bunu da geçelim. Sorularımıza bakalım şimdi sevgili gençler. Şöyle ki 70 derecelik bir açımız var. Z'den dolayı bakın şuradaki açının tamamı 70 derecedir. O zaman buraya 40 derece kalır. 40 ve X'in de görmüş olduğunuz gibi U kuralı vardır. Toplamları 180'dir. Dolayısıyla X açısını buradan 140 derece buluruz. Diğer sorumuza bakalım. 140 derecelik bir açımız var. 140 ile bu açı U kuralından dolayı 40 derece olur. Bakın bu açı 100 derece.
100'de de 80'in toplamı U'dan dolayı 180'i bize verecektir. Sonra bakın M kuralı var. Sonra zikzak kuralı var. Daha sonra kalem ucu kuralları var. Arkadaşlar buralara girmeye gerek yok aslında. Bunların hepsi zaten şurada bahsetmiş olduğumuz açıların bir sonuçları. Sanki yeni bir şeymiş gibi, yeni bir formülmüş gibi verilir. Hani sağa bakan açı, sola bakan açı. Bunlar yerine şunu yapması daha kolaydır. Bakın bir tane paralel doğru çekersiniz. Şöyle, şu kalemle yapalım. Evet. Şöyle yapalım. Şu kalemle yapalım. Şöyle paralel bir doğru çekiyorsunuz. Çekmiş olduğum doğru netice bakın şurası Z'den dolayı 40 derece. Z'den dolayı 10 derecedir. Ve bunların toplamı da size x'i verir. X de buradan 10 ve 40'ın toplamı 50 derecedir. Hani bu şekilde öğrenin. Daha sonra kendinizi M kuralı, Z kuralı şeklinde, daha doğrusu M kuralı, zikzak kuralı, kalem ucu kuralı şeklinde geliştirebilirsiniz. Şimdi bakın sivri köşeler varsa sivri köşelerden paralel doğrular çekersiniz daima. 140 derece ise şuradaki açı 40 derecedir. Bakın Z'den dolayı şuradaki açı 70 derecedir. Ve bu durumda X de 30 derece olarak bulunacaktır. Bakın sivri köşe var. Sivri köşeden yine paralel bir doğru çekiyoruz. Tabi bu doğruların birbirine paralel olduğunu unutmayalım. 100 derecelik açı karşı durumlu açılar yani U kuralından dolayı 80 derece. Bakın şurada bir Z kuralı var aslında. Z kuralını görün. Z kuralından dolayı da X de buradan 60 ve 80'in toplamı 140 derecedir. Hocam şöyle yapsak olmaz mı? 80 ve 60'ın toplamı 140. Şuradaki açı da 40 derecedir. 40 ile de 140'ın toplamı U'dan dolayı zaten 180 derecedir. Şimdi kalem ucu kuralı değil mi? Bakın piyasada bu şekilde kalem ucu şeklinde geçer. Arkadaşlar gerek görmüyorum ben. Yine kullananlar kullanabilir. Bakın nasıl olursa olsun her türlü bu soruları çözebiliriz. Paralel bir doğru çekiyorum. 140 derece ise burası U'dan dolayı 40 derece. Yine U'dan dolayı yukarısı da 30 derecedir. X de buradan 30 ve 40'ın toplamıdır. Ve bu durumda X de 70 derece olarak bulunur. Ha, toplamları 360 derecedir. Daha sonra 540 şeklinde ilerler. İçerideki açı sayısına bağlı. Ama U kuralından yaparsanız sizler için daha kolay olur. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.